These boundaries weren't based on
Afrika devletlerinin sınırları suni olarak belirlenmişti. Genelde sınırlar çizilirken etnik kimlik ya da konuşulan dillere dikkat edilmemişti. Bu yüzden aynı ülkede birçok farklı kökenden gruplar vardı. Ve bunların birbirleriyle anlaşması zordu. Zaten bu formülün yürümeyeceği daha sonra ortaya çıktı. Ancak bu sınırları çizenlerin ileriyi pek düşündükleri yoktu.
Da bürünebiliyor.
Suicide bombing is very new to sub-Saharan Africa.
Aşırı dinciler, intihar saldırıları, Afrika için yeni şeyler. Afrika'nın orta bölgesinde birçok iç savaş yaşandı. Ama şimdiki şiddet olaylarının biçimi değişik. Sadece Müslümanlardan değil, Hristiyanların bazı örgütlerinden de kaynaklanan şiddet var. Yani ülkeler din üzerinden birbirine düştü ya da düşürüldü.
Afrika'da
Çok sert dinsel çatışmalar yaşanıyor. Hristiyan gruplarla Müslüman gruplar arasında, Müslümanların kendi aralarında daha radikalleri, daha liberalleri. Bu üst üste geliyor etnik yapılarla, şeyleri hatırlarsınız, yani dünyanın gündemine gelen Hutilerle Tutsilerin birbirlerini öldürülmesi, Ruanda'da korkunç bir katliam, soykırıma varan bir yapı. Ve dünyanın tabii kaynaklar anlamında ilgisi var ama insani yardım anlamında veya insani müdahale anlamında Afrika hala dünyanın ilgi alanının çok uzağında kalıyor. Öyle olunca da bu tür sorunları mesela Avrupa'nın ortasında olsa daha hızlı dikkate gelecek bir takım sorunlar da büyümeden dikkate gelmiyor. O zaman da sorunsuzlar çözümsüz kalıyorlar.
Boko Haram is in the north.
El-Kaide'nin yayılışında Nijerya iyi örneklerden biridir. Boko Haram ülkenin kuzeyinde bulunuyor ve Boko Haram ülkenin kaynaklarının bulunduğu bölgeleri yükleniyor. Oraları ele geçirmeye çalışıyor. Nijerya'ya bakıldığında birçok konuda kaçak ve yasa dışı mal satışı görürsünüz. Bu petrol anlamında da böyle. Yılda 8 milyar doları bulan bir petrol ticareti söz konusu Nijerya'da. Nijerya bir petrol ülkesi çünkü. Bu nedenle kuzey ile güney arasında ciddi bir bölünme var ve Boko Haram bunun bir parçası.
This affects the issues with Boko Haram today.
Boko Haram'la yaşanan sorunu şöyle özetleyebiliriz. Evet, kuyular ve petrol güneyde. Boko Haram'ın bulunduğu bölgede petrol az. Ama sorunun diğer kısmının dini boyutu var. Konuşulan dil farklı. Etnik kimlik meselesi var. Yani sadece dinin ya da radikal İslam'ın kullanılması değil sorun.
So there was war between Ethiopia and Somalia for various reasons.
70'li yıllarda Somali ile Etiyopya arasında savaş vardı. Sovyetler Somali'yi destekliyordu. Amerika Birleşik Devletleri ise Etiyopya'yı. Sonra yerler değişti. Yani Sovyetler Etiyopya'yı desteklemeye karar verdi. Bu kez Somali ne yapacağını şaşırdı. Örneğin para birimi değişti. Ama bu sırada, yani Soğuk Savaş döneminde çok miktarda silah zaten bölgeye sokulmuştu.
Savaşların yayılmasında bu istikrarsızlığın ve silahların rolü oldu.
Devlet gücünün veya merkezi otoritelerin buralarda zayıflamış olmalarını dikkate alırsanız, çünkü yine çökmüş devlet kavramı Afrika'dan ortaya çıkmış olan bir kavram. Öyle de olunca bir merkezi kontrol de olmayınca radikal unsurlar çok rahatlıkla burada tabii devreye girebiliyorlar. Çeşitli dinsel yapılar, mezhepler veya tarikatlarda devletin yapamadığı veya hükümetlerin çözemediği bir takım günlük sorunları çözerek de buralarda kendilerine yer hazırlıyor. Yani sağlık sorunlarından başlayıp insanlar açlıktan kırılırken onlara yiyecek ulaştırmak, diğer sosyal sorunlarına çözüm bulmak gibi, bir kimlik bunalımları varsa dinle bunlara çare bulmak gibi bir sürü sosyal tarafları da olan yapılar ortaya çıkıyor. Bu yapıların içinde tabii daha radikallerinin zaman içerisinde oluşması da yine kaçınılmaz oluyor.
One of the problems at the time of independence was developing social nationalism, national identity.
Bağımsızlık süreçleriyle ilgili sorunlardan en önemlisi milliyetçilik sorunuydu. Ulusal bir kimlik yaratmak gerekiyordu.
So as I mentioned, you had very diverse groups, hundreds of languages spoken within the
Ancak farklı onlarca dilin konuşulduğu ülkelerde bunu yaratmak kolay değildir. Bazı liderler dönemin havasına da uyarak önemli işler başardı.
same one border, set of state borders. So the trick was establishing that identity.
Yani liderler bağımsızlık konusunda öncü rolü oynadılar.
Tanzania did it. Lots of international efforts to build up African infrastructure.
Afrika'daki altyapıyı kurmak için gösterilen çok sayıda uluslararası çaba var.
It's a huge gap. Africa needs $100 billion in investment in infrastructure every year to catch up.
Bölgeye yeni giren Türkiye, Brezilya gibi ülkeler ya da yaklaşık 20-25 yıldır bölgede bulunan Çin, Hindistan gibi ülkeler var.
And so you have African Development Bank, that's Africa 50, and then the PIDA.
Çünkü kıtanın ihtiyaçları çok büyük.
You have Power Africa from the US.
Afrika'nın diğer ülkeleri yakalamak için her yıl altyapı yatırımı olarak 100 milyar dolara ihtiyacı var.
So a lot of money is going in, a lot of very new arrangements, public-private partnerships, private funding.
Ve Türkiye'de dahil olmak üzere bazı ülkeler Afrika'da önemli rol oynamaya başladı.
The really Turkish SMEs can enter Sub-Saharan Africa.
Türkiye kökenli küçük ölçekli yatırımcılar Sahra altı Afrika'ya giriş yapabilir.
It's a good time. Sub-Saharan Africa has the largest growing middle-class population in the world.
Birçoğu da hala hazırda o ülkelere girmiş durumda. Sahra altı Afrika, dünyada büyümekte olan en geniş orta sınıf nüfusuna sahip bir bölge.
Airline companies are coming up.
Türk Hava Yolları'nın oralara çok sık uçtuğu biliniyor.
Construction companies, Turkish construction companies, which are ranked second to Chinese internationally,
İstatistiklere bakıldığında Türk inşaat şirketleri uluslararası düzeyde Çinli şirketlerin arkasından ikinci durumda.
should move in because there are lots of international efforts to build up African infrastructure because it's
Bu da Türkiye'nin Afrika'da pazarını büyütebileceğini gösteriyor.